Değerli dostlar merhaba. otuz bir Mart seçimleri bitti. Seçime kimler damgasını vurdu? Belediye seçimlerine kimler damgasını vurdu? Hiç uzatmadan söyleyelim. bir. Emekliler. iki. Emeklilikte kademe bekleyenler. üç. Staj çıraklık mağdurları. dört. Ev kadınları. beş. üç bin altı yüz ek gösterge bekleyenler. altı. Seyyanen zam sözü verilenler. yedi. Taşeron işçilerin mağduriyeti. sekiz. Kamuda çalışan polis, asker ve diğer kamu görevlilerine askerlik borçlanmasında eşitlik verilmemesi. Yine e, mülakatsız atama bekleyenler, ataması yapılamayan öğretmenler gibi gibi bütün bunları topladığımız zaman bunların sayısı bütün seçimlerin neredeyse toplam seçmenin yüzde doksanından fazlasına denk geliyor ve bu kesim, yani mağdur kesim, vaatler verilenler, sözler verilenler ve vaatlerin yerine getirilmeyenler damgasını vurdu. Peki hocam bunu nasıl e, analiz ediyorsunuz dediğiniz zaman değerli dostlar bakın bunu matematiksel olarak gelin birlikte analiz edelim. Hatta isterseniz Cumhurbaşkanlığı seçimine gidelim. Cumhurbaşkanlığı seçimi nasıl kazanıldı? Birlikte siz kendiniz karar verin. Bakın Cumhurbaşkanlığı seçiminde çok ince hesaplar yapıldı. <clears throat> Yapılan hesaplamalarda bütün seçmen kitlesinin analiziyle yapıldı. Ve dolayısıyla en büyük kitle hangisi? Emekliler. Tabii e, Cumhurbaşkanlığı seçim esnasında emekli sayısı on dört milyon civarıydı. Ve ne yapıldı? En düşük emekli olanlar iki bin yirmi üç yılı öncesinde üç bin beş yüz lira olan maaş Ocak ayında beş bin beş yüz lira ve seçime bir ay kala yedi bin beş yüz liraya çıkarıldı. Yine yüksekten prim öde-, ödeyenler, uzun süre çalışmış olanlara ne denildi? Yüksek refah sözü verildi Temmuz ayı içerisinde. Yine üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi getirdi ve dolayısıyla altı milyonun üzerinde memurlar ve memur emeklilerini ilgilendiren bir düzenlemeydi. Yine memurlara üç bin altı yüz ek göstergenin yanı sıra seyyanen zam, en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L'ye getirilmesi sözü verildi ve bu söz de ifa edildi. Ancak biliyorsunuz memur emeklilerine verileceği yönde sözler verildi. O yerine getirilmedi, ayrı bir olay. Biz sadece sayıları göz önünde bulunduruyoruz. Ve yine e, sizin bilmediğiniz başka bir olay var. Nedir? Ev kadınları. Ev kadınlarının ödeyeceği primlerin üçte birini devlet tarafından karşılanacağı sözü verildi. Ve ev kadınlarına yıpranma hakkı sözü verildi. Peki bu söz neden verildi? Çünkü on milyona yakın ev kadını var. on milyona yakın ev kadını ne demek ya? Bir de bu kadınların kocalarının olduğunu düşün. Koca mecburen <laughs> ev kadının peşine gidecek. Hanımın verdiği oyu vermek zorunda. Neyse, bu işin esprisi değerli arkadaşlar. on milyona yakın ev hanımı. Yine taşeron işçileri, kadro bekleyenler, yine belediyede kadroya geçmiş gibi olup da aslında şirket başka bir şirkete alınıp da kadroya geçmeyenler ve yine çalışan kamu işçilerinin zam beklentileri. Dolayısıyla Mayıs ayında biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde yedi yüz binden fazla kamu işçisine hem taban maaşları artırıldı hem sosyal yardımları artırıldı. Bütün bunlar göz önünde bulunduruldu. Sadece bu kesimi göz önünde bulundurduğunuz zaman Cumhurbaşkanlığı seçimini yüzde yetmiş yüzde seksen ile kazanacak bir oy kitlesi. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçimi ve milletvekili seçimlerinde bu yapılan icraatlar, verilen vaatler ve sözler etkili oldu. Bunun aksini kim diyorsa yanılıyordu. Çünkü net bir şekilde. <clears throat> Peki belediye seçimleri ne oldu? Böyle bir tablo ortaya çıktı. Durumu siz zaten biliyorsunuz. Neden? <clears throat> Neden arkadaşlar? on altı milyon emekli var. Temmuz ayında verilen vaatler seyyanen zam dahil yerine getirilmedi. <clears throat> Temmuz ayında denildi ki Çalışma Bakanlığı, Maliye Bakanlığı bir araya geldi, çalışıyor, yeniden bir düzenleme yapılacak. Sadece bir yirmi dokuz Ekim ikramiyesi çıktı beş bin lira ama emeklilerin beklediği seyyanen zam olmadı. Yılbaşına geldiğimiz zaman yine seyyanen zam, seyyanen zam söz verdiniz denildi. İnternette, dijital ortamda boy boy, o da yerine getirilmedi. Ve üstelik emeklilerin çok kızdığı vaatlerde bulunuldu. Nedir bu? Efendim banka promosyonu. Ya banka promosyonu zaten bankanın ödediği bir şey. Hadi beş bin liradan sekiz bin lira çıkardın üç yıl için, aradaki fark için. Ayda iki lira üç lira, pardon günlük iki lira üç lira, iki, iki lira üç lirayla emekli ne yapacak bunu ya? Efendim işte indirim yapacağız, uçak bileti şu bu, ya sosyal yardım yapacağız. Ya memur ben sosyal yardım kategorisinde değilim ki, muhtaç değilim ki, ben prim ödemişim, primin karşılığını istiyorum diye daha te- fazla tepki gösterdi. Bunu nereden biliyoruz? Değerli arkadaşlar, biz sürekli anket yapıyoruz. Twitter'da bizi takip eden arkadaşlar, hatta YouTube'da bile yapmış olduğumuz anketlerde emeklilerin taleplerini gündeme getirdik. Ve yirmi otuz bin kırk bin emekli bizim anketlerimize katıldı defalarca ve biz bunu T G R T Haber canlı yayında da verdik bu anket sonuçlarını.
Ve emeklilerin en çok istediği yüzde doksana yakın seyyanen zam, seyyanen zam, illa seyyanen zam. <clears throat> Ama ne yapıldı? Seyyanen zam dışında işte söylediğim gibi sosyal yardım şu bu falan ve bunlara emekliler çok büyük tepki gösterdi. Haklı olarak yani. Çünkü diyor ki ya ben yıllarca maaşımdan kesinti yapılmış beş bin lira on bin lira her ay kesilmiş. Bu parayı iyi değerlendirip üzerine refah payı ekleyip emekliliğimde rahat bir şekilde geçineceğim şekilde olması lazım. Bunu merkezi hükümet vermesi lazım. Maalesef bu bir türlü yapılmadı ve üstelik sadece muhalefet değil, iktidar cenahındaki belediye başkan adayları bile ben emeklilere şu kadar para vereceğim, bu kadar vereceğim, emeklilerin durumunun kötü olduğunu malumun ilan ettiler. E, dolayısıyla merkezi hükümetin yapacağı olayı belediyelerde kalınca emekliler çok büyük tepki gösterdi. Demek ki birinci e, etki emekliler. İkinci etki kim? Emeklilikte kademe bekleyenler. E Y T düzenlemesi yapıldı. Evet, kiminiz diyecek ki kısmi E Y T olmadı, beş bin gün çıkmadı, sözler verilmedi. Onların çok fazla etkisi oldu. Bir de E Y T düzenlemesinden sonra emeklilikte kademe adalet bekleyenler de haklı olarak sesini yükseltti. Ve onlar da dedi, dedi ki ya benim aynı benim kuzenim yakınım bir gün önce başlamış, ben aramızda on yedi yıl yirmi yıl gibi bir uçurum oluştu. Bu uçurumu düzeltin, erken emeklilik istemiyoruz. Emeklilikte kademe bekleyenlerin de bu tabloda emeklilerden sonra en çok etki eden kesim olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü emeklilikte kademe bekleyenlerin sayısı E Y T'lilerden bile daha fazla. Ben bununla ilgili araştırma da yaptım. Ondan dolayı emeklilikte kademe bekleyenlerle ilgili mecliste en çok gelen yasa teklifi muhalefet tarafından onlarla ilgili verildi. <clears throat> Ondan sonra ev hanımlarını zaten söyledik. Ev hanımlarına da kadınlara da bir sürü sözler verildi. Nedir sözler? Devlet desteği denildi. Yerine getirilmedi. Yıpranma yerine getirilmedi. Ve bunlar da e, isteğe bağlı sigortaya başvuramadılar. Çünkü bugün itibariyle altı bin dört yüz T L primi ödemeleri çok zor. Zaten çalışmıyorlar. Yine şartsız doğum borçlanması denildi. Şimdi kadınlar da bakıyor. Almanya'ya giden bir kadın, Arabistan'a giden bir kadın, Afrika'ya giden bir kadın orada ikamet ediyorsa geliyor. Ne kadar ikamet ettiyse on yıl, yirmi yıl parayı yatırıyor, emekli oluyor ama kendisinin doğum borçlanmasına şart koymuşsun, bir türlü düzeltmiyorsun. Buna benzer kadınların da tepkileri oldu ve benim özellikle çok değer verdiğim <clears throat> staj ve çıraklık mağdurları. Çünkü daha önceden de söyledim, baş müfettiş olarak sanayide bunların nasıl çalıştığını, işçiden daha fazla çalıştığını defalarca söyledim. Ee, eşitsizlikle ilgili bir düzenleme olduğunu defalarca söyledik. Avukata veriyorsun, staj borçlanıyor, sanayide çalışan borçlanamıyor. Bunlar da demokratik yollardan haklarını sürekli aradılar. Son derece nazikane bir şekilde ama bir türlü bunlarla ilgili bir düzenleme olmadı ki bunlarla da ilgili emsal var. Hem e, Yargıtay İçtihadı Birleştirme kararı var Alman çıraklarla ilgili Türkiye'deki e, borçlanmalarıyla ilgili ve onun dışında bin dokuz yüz seksen yedi yılında zaten borçlanma hakkı var ve dolayısıyla bunların da hiçbir ümit verilmemesi son derece etkili oldu. Bunların dışında yine taşeron işçileri var. bir milyondan fazla taşeron işçilerin sıkıntıları var. Kimisi kadroyu bekliyor, kimisi belediyelerde, belediyenin şirketinde gerçek kadro bekliyor. Kimisi bilmem işte meslek kodundan tutun da, kimisi de zorunlu emekli edilmiş. Bütün bunlarla ilgili tepkiler vardı. Yine öğretmenlerimiz defalarca ya vekil öğretmen var, şu var, biz de mülakatsız atamamız yapılsın altmış sekiz bin öğretmenle ilgili. Onlarla da ilgili bir adım atılmadı. Ve yine memurlarımız E Y T'de en az emekli olan memurlarımız seyyanen zam emekli oldukları takdirde onların maaşlarına yansıtılmadığı için çalışırken yüzde yetmişlere yakın çalıştıkları maaşı alırken yüzde kırklara kadar düşmesiyle birlikte altı milyona yakın memur ve memur emeklisinin de aslında çok büyük tepkisi vardı. Bütün bu mağdurlar bir araya getirdiğin zaman dolayısıyla böyle bir tablonun çıkmasının son derece normal olduğu ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla matematiksel olarak bunları topladığınız zaman böyle bir tablonun son derece olağan olduğunu söyleyebiliriz. Yoksa muhalefetin bir başarısı yok burada yani. Kim derse ki muhalefetin başarısı var kesinlikle yanılıyordur. Muhalefetin ne başarısı var burada ya? Burada hükümet bile bile vermiş olduğu vaatleri, sözleri yerine getirmeyerek, hiçbir vaadi yerine getirmeyerek muhalefeti zoraki olarak kahraman haline getirdi. Yani şimdi e, biliyorsunuz bir, bir hafızanızı tazeleyin. Muhalefetin yaptığı nedir? Bilmem masalar falan filan. Sonra dağıldılar, kendi işlerine düştüler, birbirlerine düştüler. Eş başkan, şöyle başkan bilmem ne falan filan. Muhalefetin ben bir başarısını görmedim ve bunlar hep tepki oyu oldu. Vatandaşın bir kısmı evinde oturdu, gidip oy kullanmadı. Zaten oy kullanma oranından belli. Bir kısmı da tepki oyu verdi. Dolayısıyla e, iktidara yakın olan partilere gitti bazı oylar ve dolayısıyla bu sonuçlar ortaya çıktı değerli arkadaşlar. Değerli dostlar, bizi bilen arkadaşlar biliyor. Çeyrek asırdan beri emeklinin baş müfettişi olarak, çalışanın, emekçinin baş müfettişi olarak sizin sorunlarınızı, taleplerinizi elimizden geldiği kadar gazete yazılarımızda, radyoda, televizyon programlarımızda, sosyal medyada ve aynı zamanda S T K Genel Başkanı olarak, bürokrat olarak elimizden geldiği kadar gündeme getirmeye ve desteklemeye devam ediyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak hem bu kanalımızı büyüterek hem de anlık bilgilere ulaşmak için abone olmanız yeterli. Hiç başka bir şartımız yok. Yine binlerce siz dostların yorumlarını da orada okuma şansınız var. Anlık X'ten takip edebilirsiniz. Yine YouTube kanalımıza da e, abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.